Bu dönemde çok çok önemli olacak.
Son bir dakika diyor Selçuk ama enerji tarafına dair de bir cümle etmek ister misin?
Evet. Şimdi enerji tarafında kesinlikle arz fazlası var. Yani bizim kurulu gücümüz şu an yetmiş bin megawata gelmiş.
Hı hı.
Arz, şimdi baz gücünüze bakıyorsunuz, o yetmiş bin megawattın günde otuz beş kırk binini çalıştırıyorsunuz, kullanıyorsunuz. Ben bunu yıllarca yazdım. Kardeşim önüne gelene doğalgaz çevrim santrali izni veriyorsunuz. İthal kömür izni veriyorsunuz. Neye göre veriyorsun? Hı hı. Projeksiyonun ne? Ya burada Enerji Bakanlığı'nın kim oturacak o önemli.
Hı hı.
İşte Taner Yıldız Bey vardı. Daha önce Binali Bey'in adı geçerdi. Bir Ulaştırma Bakanlığı dönemi yaptıktan sonra ikinci dönemde adı geçti. Bir daha geçti falan. Bir daha olur mu?
Sayın Alaboyun'un devam edeceğini öngörüyor musun peki yeni dönemde?
AK Parti'nin hiç tahmin etmiyorum.
Hı hı.
Bir şey de diyemiyorum ama AK Parti'nin en önemli, acilen el atması gereken ve hızlandırması gereken birlerdir bence Enerji Bakanlığı. Enerji Bakanlığı'nda çok başarılı olduklarını düşünmüyorum açıkçası.
Hem enerji hem ulaşım, altyapı, bütün bunları seçim sonrası süreçte tek başına AK Parti iktidarı e, sürecinde biz de tartışmaya devam edeceğiz herhalde. Haftaya burada olursan Güntay biraz daha detaylı bakarız. Bugün sürenin sonuna geldik.
Perşembe belki haftaya burada yokum da o yurt dışında, evet.
Belki haftaya Perşembe. Peki haftada bir gün yakalayacağız Güntay Şimşek'i, oturtacağız buraya ve